Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim yasalarıyla düşünün. Nikola Tesla. Çekim yasası olumlu veya olumsuz düşüncelerin bir kişinin hayatına olumlu veya olumsuz deneyimler getirdiği inancıdır. İnanç, insanların ve düşüncelerinin saf enerjiden oluştuğunu, sağlığını, servetini, kişisel ilişkilerini bu yöntemle iyileştirebileceğini ve hayattaki olaylarda çekici bir enerji sürecinin var olduğu fikirlerine dayanmaktadır. Çekim yasasını destekleyen hiçbir deneysel, bilimsel kanıt yoktur ve yaygın olarak sözde bilim olarak kabul edilir. Evrende her şey enerjiden oluşuyor. Bazılarına göre ise çekim yasası evrenin temel yasalarından biri ve hayatımızda gerçekleşen her şey biz insanlarla bağlantılı. İnsanlar da küçük evrenlerdir. Beynimizdeki nöron bağlantıları ve damar sistemimiz bile bu gizemi anlamamız için bize yardımcı olabilir. Tam bir kişiyi düşünürken o kişiden telefon aldığınız oldu mu? Doğru zamanda doğru yerde oldunuz mu? Tekrar tekrar aynı hataları yapıyor musunuz? Bu gibi soruların cevaplarını vererek kendinizi daha iyi tanıyabilirsiniz. Ve unutulmamalıdır ki düşüncelerimizden sorumluyuz. Her şikayet evrene verilmiş bir emirdir. Dünkü düşüncelerimizle bugünü inşa ettik. Çekim yasası nasıl uygulanır? bir. Evrenden isteyin. Bir şey isterken bu bende yok enerjisi vermemeliyiz. Çünkü buna sahip olmadığımızı da kabul etmiş oluyoruz. İstiyorum demek yerine istediğimiz şeyi zihninizde canlandırın ve ona sahip olduğunuzu düşünün. Yeni bir telefon mu istiyorsunuz? Onu elinizde tuttuğunuzu hayal edin ve bunun gerçekleştiğine inanın. Tabii ki de elinizde telefon belirmeyecek ancak o telefona sahip olmanız için karşınıza fırsatlar çıkacak. Belki iş, belki de beklemediğiniz yerden gelecek bir para. Olumlu düşünüp olumlu enerjileri kendinize çekin. İstediğiniz şeyi yazın ve ona sahipmişsiniz gibi davranın. Yeni telefonumu sonunda aldım, çok mutluyum gibi. İstediğiniz şey gerçekleştikten sonra nasıl hissedeceğinizi düşünün ve o şekilde hissetmeyi deneyin. Çekim yasası tam da o an başlıyor. üç. Minnet duyun, teşekkür edin. Mesela her akşam sahip olduğunuz şey için minnet duyduğunuzu belirtin. dört. Dileğinizden ve evrenden şüphe etmeyin. Çünkü bunu yaptığınız takdirde pozitif enerji yerine negatif enerji yayılacaktır. beş. Meditasyon yapın. Daha çok burada belirtmek istenilen şey rahatlayabileceğiniz yöntemlere başvurmanız. Çünkü zihninizi ne kadar berrak tutarsanız o kadar daha hızlı sonucu göreceksinizdir. Düşüncelerimizin oluşumu sırasında nöronlar arasındaki sinaptik aktarımlar iyon akımlarıyla sağlanır ve elektrik akımları manyetik alanlar oluşturur. Ancak buradaki manyetik alan çok küçüktür. Buradaki işleyişin algımızın ötesinde olduğunu söyleyebiliriz. İnsanoğlu olarak pek çok şeyin nasıl işlediği hakkında halen net bir bilgimiz yok. Konuyu kısaca özetlemek gerekirse, rüya ve gerçeklik arasındaki farkları bile henüz net bir şekilde bilemiyorken, gerçeklik algımız yalnızca duyularımızın algılayabildiği şeyler olarak kabul ediliyorken, bu konu hakkında doğrudur ya da yanlıştır şeklinde bir taraf olmak çok saçma olacaktır.
Bundan yaklaşık yüz yirmi yıl önce Nikola Tesla'nın elli kilometre uzaktaki yüzlerce ampulü kablosuz bir şekilde elektrik ileterek yaktığını birçok kişi biliyor zaten. Bunun da imkansız olduğunu ve hiçbir şekilde arada bağlantı yokken nasıl olduğunu düşünen onlarca, yüzlerce insan olmuştu o devirde de. Ancak biliyoruz ki bu mümkündü. Aynı şekilde düşüncelerimizin uygun bir kanal yoluyla başka frekanslar üzerinden iletilmemesinin çok saçma olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde bunu başaran insanlar olacaktır. Ancak belki de bunu yüzde elli insan yapacaktır. Belki de yüzde on. Bu biraz insanların inancı ya da, e, kapasitesiyle de alakalı olabilir. Ya da bu fikir tamamen saçma da olabilir. Ama denememek hiçbir şekilde mantıklı olmayacaktır. Çünkü herhangi bir masraf ya da sizi zor bir duruma sokacak olayı yok. Videolarımızın devamı için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Hoşça kalın.